Herkese merhaba arkadaşlar ve ben Samet, bugün sizlerle online kafa topunda görünüş hilesi yapacağız arkadaşlar. Evet, gerçekten süper bir hile. Normal online kafa topu, topu gibi hesabımızı girip yapıyoruz. Giriş yapıyoruz. Evet, açılsın. Giriş yapılıyor dedi. Arkadaşlar bu hile görünüş hilesi, yani bir nevi karakter hilesidir. Ee, gayet güzel. Hemen şöyle sesini kısalım. Evet. Bağlanmana gerek yok. Bağlanmana gerek yok. Geri gel. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar benim karakterim normalde bu değil. Ee, ama bu oyunda böyle gözüküyor. Nasıl derseniz markete giriyoruz. Bunu daha önce yaptım. Gördüğünüz gibi ikinci sırada çok ucuza bu karakteri alabiliyorsunuz. Bu karakter ise normalde on bir milyon, yok kaç lan bu yeni geldi bilmiyorum ama bayağı pahalı yani. Bunu biz çok ucuz bir şekilde alıp bununla oyun oynayabiliyoruz. Eee kombini falan da vardı bunun ama ben kendi kombinimi falan yaptım. Neredeydi o? Ee, hani gerçekten kendine özgü kombini falan da vardı. A P K bir şekilde bunu indirip e, bununla maç yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. E, beleşe çar kapmış hani, hani görünüş hilesiyle yapmış olursunuz karakter hilesini. Bu kadar, hani maç yapmak istemiyorum. Maça gireyim hemen çıkayım zaten. Hani maç da yapılıyor. Normal gördüğünüz gibi sezon falan var. Aynen bu şekilde maça girmeyeceğim. Yani maç yapmayacağım. Hemen girdiğini gösterip çıkacağım. Zaten bayağıdır da bildiğiniz üzere online kafa topu oynamıyorum. Taraftara falan baksanıza. Aynen gördüğünüz gibi maç e, normal bir şekilde maç yapılıyor yani. Hiçbir sıkıntı yok. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ya da ondan çıkalım. Ee, eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, e, bir görüşünüz varsa yorum yapmayı unutmayınız. Linki aşağıya unutmazsam koyarım. E, unutursam da siz yorumlara yazın. Hemen linki veririm. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.